Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir pasta tarifi paylaşacağım. Yaş pasta tadında ama yapımı daha kolay ve çok lezzetli bir pasta tarifi olacak. Şimdi hemen pastamın yapımına geçiyorum. Pastam için dört adet yumurtamı kabıma alıyorum. İçerisine bir su bardağı da toz şeker ekliyorum ve yaklaşık dört beş dakika kadar çırpıyorum. Güzel bir krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Bu arada gördüğünüz gibi ne yumurtanın sarısını ayrı ne de beyazını ayrı çırpıp sonra birleştirmiyorum. Çok kolay bir şekilde pandispanyamı hazırlıyorum. Evet, yumurtayla şekeri gördüğünüz gibi çırptım. Kıvamı bu şekilde. Şimdi içerisine kuru malzemelerimi eklemeye geçiyorum. Kuru malzemeleri kesinlikle içerisine eleyerek ekliyorum. Burada bir buçuk su bardağı unum var. Unumu ekliyorum. Daha sonra bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyayı ekliyorum. Çok fazla olmadan otuz kırk saniye kadar da mikserimin düşük devrinde çırpıyorum. Bu şekilde bir kare borcam kullanıyorum. Kelepçeli kalıba hiçbir şekilde gerek olmuyor. Borcamımın sadece alt kısmını yağladım. Daha sonra hazırladığım pandispanyamı borcamıma döküyorum. Pandispanyamı borcamıma güzelce yaydım ve şöyle bir iki kere de baloncukların çıkması için vurdum. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Ama siz yine kürdanla kontrol ederek fırından o şekilde çıkartabilirsiniz. Şimdi yaş pastam için kremasının yapımına geçiyorum. dört su bardağı sütü tencereme aldım. İçerisine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ve bir çay bardağından bir parmak eksik un, yine bir çay bardağından bir parmak eksik mısır veya buğday nişastası olabilir. Nişastayı ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Katılaşana kadar güzelce karıştırıyorum. Katılaştıktan sonra da içerisine bir paket vanilyamı ekliyorum. Çok az bir karıştırıp ocaktan alıyorum.
Muhallebiyi soğumaya bıraktım. Şimdi içerisine ben ayrıca çırpılmış krem şanti ekliyorum. Bir paket krem şantiyi kabıma alıyorum. İçerisine bir kahve fincanı süt ekliyorum. Krem şantinin biraz yoğun olmasını istiyorum ve güzelce ikisini çırpıyorum. Krem şantinin gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde, daha yoğun olması gerekiyor. Daha sonra kekim de artık güzelce kabardı ve pişti ama direkt fırından çıkartmıyorum. Altını söndürüp bir beş dakika kadar fırında kapağı açık bir şekilde tutuyorum. Bu arada krem şantimi de soğuyan muhallebimin içerisine ekliyorum. Bir beş dakika kadar ikisini güzelce çırpıyorum. Pandispanyam da güzelce soğudu ve dinlendi. Kesinlikle soğumadan önce borcamdan çıkartmıyoruz. Bıçağın ters tarafıyla ilk önce kenarlarını ayırıyorum. Daha sonra da ters çevirince gayet kolay bir şekilde borcamdan ayrılıyor. Siz isterseniz bu arada yağlı kağıt kullanarak da bu pandispanyayı yapabilirsiniz. Pandispanyamın da şu şekilde yapısını göstereyim. Yumuşacık, çok güzel bir yapısı var. Şimdi pandispanyamı ikiye bölmeye geçebilirim. Şöyle büyük bir bıçak kullanıyorum ve kesinlikle bıçağımı tekrardan dışarıya çıkartmadan bir kere de bu şekilde kesiyorum. Elimi de kekimin üstüne koyuyorum ve gayet kolay bir şekilde zaten ortadan ikiye bölünüyor. Pandispanyamın üst kısmını şu şekilde çeviriyorum ve borcamıma alıyorum. Daha sonra kenarlarından düzeltiyorum ve tam oturmasını sağlıyorum. Burada bir su bardağı da sütüm var. Yarısını alt tarafını ıslatmak için, diğer yarısını da üst kısmını ıslatmak için kullanıyorum. Hazırladığım muhallebimin çoğunu pandispanyamın arası için kullanıyorum. Sadece bir dört kaşık kadarını da üstü için ayırıyorum. Ama dediğim gibi çoğunu arası için kullanıyorum.
Muhallebimin üzerine de muz ekliyorum. Siz isterseniz çilek ya da başka bir meyve de kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir meyve kullanmadan da direkt yapabilirsiniz. Pandispanyamın diğer yarısını da üzerine kapatıyorum ve kalan süt ile ıslatıyorum. Kalan muhallebimi de pandispanyamın üzerine alıyorum ve her yerini kapatacak şekilde güzelce yayıyorum. Artık üzerinin süslemesine geçebilirim. Ben bu şekilde içi fıstıklı minik çikolatalar kullanıyorum. Siz de zevkinize göre üzerini süsleyebilirsiniz. Biraz da şu aralara Hindistan cevizi de döküyorum ve pastam artık hazır. Pastamı en az üç dört saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. Ya da bir gün öncesinden de yapıp diğer gün serviste edebilirsiniz. Pastam dinlendikten sonra servise hazır hale gelecek. Pastam güzelce dinlendi. Artık dilimlemeye geçebilirim. Çok hafif, çok lezzetli bir pasta. Yaş pasta tadında ama kesinlikle yaş pastadan yapımı çok çok daha kolay. Benim sürekli yaptığım ve kesinlikle tadı çok beğenilen bir tarif. Siz de tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.